Evet arkadaşlar, Podcast sıfır bir yayına dönüşle sizlerle birlikteyiz tekrardan. Ee, uzun bir süre sonra tekrardan podcast çekecek olmak beni e, gururlandırıyor. <laughs> Yanımda yanımda heyecanlı konuğum Açelya ve e, Mert var.
Heyecanlandırıyor. Hey.
Senin de burada ses vermen gerekiyor. Yani Mert böyle şey değil.
Dedim.
Ne dedin?
Merhaba dedim.
Ha, hiç gelmedi abi. Bütün ekipman şeyi sıfır ya.
Gelmedi bize.
Sıfır abi. Ekipman kalitemiz sıfır.
Ya olur mu? Çok kaliteli bir... Ya ben kulaklık takmadım.
Ya. <chuckles> Evet arkadaşlar, kaliteli podcast'imize
Kestik abi. Kestik, lanet olsun. <laughs> Evet. Hacı kulaklığını taktı ve tekrardan geldik arkadaşlar.
Merhaba.
Ee... <laughs>
<chuckles> Sesi tamamen değişmiş olabilir.
Sorumlulukta Hacı gibi ol. Şimdi
<chuckles>
Hayır arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey var. Benim eee laptopumdaki laptopumdaki mikrofon da gayet kaliteli. Gayet güzel ses veriyor. Fakat hani biraz daha size özenmek amaçlı bir mikrofon takayım, şey kulaklık takayım demiştim ama olmadı yani.
yani yayın öncesi on beş dakika ses ayarı yaptık. Yayın başladı. Dur ben mikrofon değişip diyeyim. Bütün ayarları
İşte on, on beş dakika yapmadık. Bir buçuk saattir yapıyoruz.
Tamam, tartışmayın.
ta- ta- tartışmayı bırakarak devam edelim.
<chuckles>
Şimdi yayın yokken neler yaptık? İlk konumuz bu olsun. Ee, kısaca bahsedelim. Neler oldu? Hayatımızda neler değişti? Belki aramızda merak edenler vardır.
Neler neler.
Evet Açı, senden başlayalım mı?
Neler neler yaptık. Evet. Ben mi? He. Yani açayım <chuckles> pardon.
Açı dedi, açı atlama. Falan <chuckles> Ya, bizim niye bizim niye şeylerimiz benziyor Açı ve Hacı?
Ben Hacı'yı anladım. Evet ya.
Of!
Takma nicklerimiz çok benziyor.
Aslında Açı demiştin, değil mi? <chuckles>
O zaman Hacı'yı bıraksak mı? Ne diyorsunuz?
Hayır.
Sayın Ünal, Sayın Ünal. <laughs>
Biz seni böyle tanıdık Hacı. Sana Mert'ten çok Hacı demişimdir galiba.
Evet bu arada.
Hiç yani. <chuckles> Neyse tamam hadi konu bende.
Sen e, okey.
Dağılmayalım. <chuckles> Öncelikle ben şu an son stajımdayım ve bir ay sonra mezun oluyorum. Artık Doctor Açike diyebilirsiniz. <chuckles> Bende durumlar böyle.
Takdir açık elememizi istiyor musun gerçekten?
<chuckles> Hayır, şakaydı, yok yok. <chuckles> Sendeyiz Hacı.
Evet, e, ben de artık temelli olarak Alanya'ya yerleştim arkadaşlar. Alanya'da çalışmaya başladım bir şirkette. E, yani o kadar. Ve fazla bir değişiklik yok. Artık yatakta çalışmıyorum. En büyük fark o
Artık masa başı.
<chuckles> Ama ama yayınlara yataktan katılacak.
bence. <chuckles>
O orası değişmeyecek.
Evet evet. Lütfen yatağımdan vazgeçemem.
Peki Alper'i biz anlatabilir miyiz?
En azından yatıyorum.
E tabi abi, onu da yani ben nasıl anlatayım ki?
Alper kendisini anlatmayacak.
Arkadaşlar Alper okula başladı.
<chuckles> Evet.
İnanabiliyor musunuz? Okula başladı.
Koro koronadan beri okula gitmiyordu.
Çok yoruluyor.
iki yıldır bu dönem başladı ama yani çok yoğun, öyle böyle değil.
Çok aşırı yoğun. Ee, o kadar çok serzenişini dinliyoruz ki yoruldum, hastayım vesaire vesaire diye. Çok yoğun yani. O yüzden yayınlar açamıyordu.
<chuckles> Yani kısaca yayın neden yoktu? Bu Alper'in okulu yüzünden falan diyormuşum.
Evet, evet. Yani, eee, çarşamba günleri okula gidiyor.
Yok, şaka yapıyoruz bu arada. Sadece bir gün gidiyor haftada ve sürekli bunun lafını yapıyor ya. Salı günü oluyor, "Hayır, yarın okulum var." falan yapıyor. O sırada hacı her gün işe gidiyor. Ben nöbet tutuyorum, sürekli okuldayım falan ama Alper bir gün hafta haftada bir gün gidiyor diye yani inanılmaz.
Yani çok üstüme geliniyor. Ee, bu noktada kendimi savunmak istiyorum. Şimdi öncelikle şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani, e, haftanın her günü okula gittiğinde veya işte haftanın her günü çalıştığında bünye böyle bir alışıyor. Hani o iş şeyine alışıyorsun. Zaten bilimsel olarak yirmi bir gündü. Değişmediyse hala, e, kanıtlanmış bir şey bu. O yüzden, e, yirmi bir günün sonunda vücut alışıyor buna. Ama bende öyle olmadığı için her hafta sadece bir gün olduğu için vücut tam alışamadan bir sonraki hafta geliyor. Tam o bir de stres yapıyor biliyor musun? Yani böyle hani iki gün lan iki gün sonra okul var diyorum. Okul tam bitiyor. Böyle rahatlayacağım diyorum. Bir sonraki hafta yine olduğu aklıma geliyor falan derken şimdi bir de zaten yakın zamanda çarşamba günü de vize var. Bir tane vize, <laughs> vizecik.
<chuckles> O kadarcık olsun.
Ee,
<chuckles> Kıyamam.
<laughs> Onlar, sunumlar, yok işte sonra da üç hafta sonra final geliyor falan derken insan çok yoğun bir stres altında oluyor.
<laughs>
Tabii bütün yayın açmama sebebimiz gerçekten bu muydu? Ee, bunlar tartışılır. Hatta tartışalım hazır konusu açılmışken. <laughs> Yani yayın açmama sebebimiz tabii ki bu değildi. Şaka maka bir yana. Ee, okula gitmem evet önemli bir etkendi <laughs> ama yayın açmayalı ne kadar süre oldu?
Çok önemli bir etkendi lütfen.
üç ay, dört ay mı oldu?
üç ayı geçtik. En son doğum günü ertesi diye bir yayın açtık.
Daha fazla değil mi ya?
Benim doğum günüm
O zaman
Haziran'ın Haziran'ın sonunda açtık diye hatırlıyorum.
sonrasıydı.
Ortasında mı açtık en son?
Hayır, benim doğum günümden sonra açtık ki yirmi beş Temmuz'dan yani bir gün sonra açtık diye hatırlıyorum. yirmi altı Temmuz son yayınımız olması lazım.
He. Ama zaten o zaman da bir ay sonra açmıştık. O da bir yayın açtık galiba.
gerçi evet onun öncesinde de yine bir iki yayın açtık. Onun öncesinde yine
Tamam, üç dört
Yani ben
açmadık.
ay.
şunu hatırlıyorum.
<chuckles>
Haziran'ın, eee, sonlarına doğru, ortalarına doğru, eee, gençlerin, yani üniversitedekilerin, lisedekilerin sınavları vardı. O ara kapattık. En son o zaman bıraktık diye hatırlıyorum.
O zaman üç dört ay diyerek hatırlayanlar varsa yorumlara yazabilir falan <laughs> şey yaparak konuyu şey yapalım.
<chuckles>
Peki neden yayın açmadık? Ee, bu konuyla ilgili çok kısa bir açıklama yapacağım. Çünkü muhtemelen yayınlar başladığında herkesin aklındaki ilk soru bu olacak. Hani yayınlar niye yoktu, neden açmadınız vesaire diye. E, bunun tek bir sebebi yok arkadaşlar. Ee, ama en temel sebeplerinden birisi biz yayın açtığımızda yani on saat, beş saat, on beş saat hatta bazen yirmi saat yayın açtığımız oldu. Bunlar gerçekten çok yorucu şeyler ve hani bir de şöyle bir şey var. Düzenli yayın açıyorduk. Her gün yayın açıyorduk aralıksız ve bu bizi gerçekten çok fazla yoruyordu. Yani Bunu sadece iki üç günde bir, dört günde bir yapmıyorduk. Sadece aralıksız her gün full yayın. Hayatımız sadece bu olmuştu neredeyse. Biraz bunu hem e, ara vermek için, böyle bir nefes almak için, hem de bir düzene oturtmak, daha da iyi bir sisteme koymak için ara verdik biraz. Bu süreçte neler yaptık? Ee, hani onları da anlatırız ilerleyen şeylerde ama bu benim kendi yorumum. Hani Açike'nin, Hacı'nın yorumlarını da dinleyelim bir. Onlar ne düşünüyor? Neden yayın açmadık sizce?
Üşengeçliğinden.
Bak ya.
<chuckles> Siz mesela sürekli ayar yapıyordunuz, yayınlar bitiyordu.
<chuckles> Başka bir açıklaması yok.
Ben yokum ayar kısmında. <chuckles> Teknik kısımda Açike yok.
Evet, evet, direkt kaçıyor arkadaşlar. Hiç.
<chuckles> Ya, anlasam yardımcı olurum, ne yapabilirim?
Ya, tabii, tabii.
Ya evet, bir de öyle bir durum var. Sadece yayının hani orada başlat tuşuna basıyorsun ve artık bilgisayara oturduğun anda bunu yapıyorsun değil. Yayın başlamadan önce de başlı başına çok uzun bir süre ee, onunla uğraşıyorsun. Bu arada Discord bildirimim açık kalmış. Ee,
<chuckles>
<laughs> Kestik.
Gerçekten dıt dıt sesini gönderdin mi arkadaşlara?
Evet abi, dıt sesi geldi. Nasıl yapacağız onu? Evet arkadaşlar, az önceki Discord bildirimi size gelmedi. Bana geldi. Merak etmeyin. Ee, panik yapmayın.
Nasıl yani?
Az önce Discord bildirimi geldi. Ben kırmızıya almamışım kendimi. Ee, ses geldi. Hatta belki öncesinde de gelmiş olabilir bir iki tane daha. Ama şimdi düzelttim artık. Podcast'in geri kalan kısmında böyle bir şey olmayacak.
Ya bir buçuk saat ayar yaptık. Nasıl unutursun onu?
<laughs>
<chuckles> Profesyonel podcast.
Profesyonel podcast.
Bir de bana kızıyor.
Ya arada ufak tefek olur abi. Şimdi burayı kırpalım yani, doğallığı bozulur. Yani o yüzden, yoksa biliyorsun üşengeçlik hiç alakası yok. Evet, kısaca bu sebeplerden dolayı arkadaşlar e, yayınlara ara verdik.
Evet.
Hem bunun yanı sıra bir de şu vardı. Kimilerinin sınavı oluyor, kimileri müsait olmuyor, kimileri yorgun oluyor falan. Son zamanlarda izleyici sayımız da bayağı azalmıştı ve hani bu kadar emek verip karşılığında çok az bir izleyici sayısı görmek bizi üzüyordu.
Ya, bayağı azalma değil. Eee, en son yanlış hatırlamıyorsam kendi kendimize yapıyorduk. Yani kimse kalmamıştı diye hatırlıyorum.
Aynen, Hacı, Açi, ben üçümüz. <laughs> Hatta Açi bile yok falan.
Yani bir Kaan vardı ek olarak galiba.
Sağ olun.
Ecem vardı. Onun haricinde gerçekten en son yayında herhâlde hiç kimse yoktu.
Ya bu noktada suçlama olarak değil de hani gerçekten mesela Açelya çalışıyorken nasıl gelebilir? Gelemez. Veya işte izleyicilerin bir kısmı çalışıyor, bir kısmı okuyor bilmem ne. Orada hani yapacak bir şey yok ama biz de hani kendi kendimize yayın yapmak da çok istemedik. Biraz da o yüzden ara vermiş olduk. Hem de bir özleşmiş olduk. Güzel oldu bence. Ee, bundan sonra podcastlere daha ağırlık vereceğiz. Yani podcastlerimiz düzenli olacak. Bu ee, bir sonraki şey biraz daha yani yakın olacak. Podcastlerin aralıkları bu kadar fazla olmayacak.
Yani, eee, altı ay önce yapmıştık.
Ee,
üç aya düşürürüz diye düşünüyorum.
<laughs>
<chuckles>
<chuckles>
Böyle böyle gitgide sıklaştıra sıklaştıra en sonunda böyle iki haftada bir, haftada bir falan gibi podcast yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Umarım e, sadece planda kalmaz. Peki podcast içeriklerinde neler olacak? E, kısaca ondan bahsedelim. Genel olarak gündemden bahsedeceğiz. Hani gündemde şu var, onlardan konuşulabilir. Belgesel önerileri e, veya hani işte ben şöyle bir şey izledim, hoşuma gitti, siz de izleyin bak iyi bir şey falan gibi olabilir. Film ve dizi önerisi zaten olur veya içerik önerisi, YouTuber vesaire olabilir. Ee, kendi hayatımızdan kesitler olabilir. Hani işte şöyle bir şey başıma geldi falan şeklinde. Öğütler, fikirler, öneriler bunlar olur. İşte
Yani genel olarak aslında o sırada olan güncel konulardan bahsedeceğiz diyebiliriz aslında.
aynen toparlamak gerekirse kısaca böyle bir podcast içerik şeyimiz olacak arkadaşlar. Yine sizler önerilerde bulunabilirsiniz. Hani şöyle bir şey de yapabilirsiniz veya bunları da konuya ekleyin veya gündemde şu var abi, bu konu hakkında ne düşünüyorsun veya abla şeklinde veya dede <laughs> şeklinde
Teşekkür ederim. Ya. O olmadı.
ee, yapabilirsiniz.
Ben bırakıyorum ya.
<laughs> Emekli olacağım ya.
Ya.
Bak ya.
Peki
Emekli sensin arkadaşım.
bundan sonra yayınlarda neler olacak hacı? Neler yapacağız yayınlarda?
<unintelligible>
Bundan sonra yayınlarda neler olacak? Evet, çok güzel bir soru.
Seçim vaadi gibi oldu.
Eee Tabii, tabii. Şimdi yayınlarda neler olacak arkadaşlar? Alper olacak bir kere. <chuckles>
<laughs>
Arada ben de olurum. <chuckles>
A, bak şimdi önemli konudan bahsediyoruz. Arkadaşlar artık Açi bol bol kamera açıyor. Sözünü verdi.
İnş inşallah diyelim.
Artık bilemiyorum. Sözünü verdi, bilemiyorum artık.
Nöbette olmazsam inşallah. <chuckles>
He, tabii yani o olur o kadar yani. Ya zaten bir ay sonra bitiyor okulun.
Sen açacak mısın?
Ben şimdi, eee, teknik olarak şöyle sıkıntılar ol
Hemen, hemen bahane.
<chuckles> Yani, eee, şimdi şöyle, ben açarım, açmasında problem yok. Fakat, eee, şimdi aynı anda üç tane kamera yayında size izleyecek bir şey bırakmaz arkadaşlar. Ne oyun
O zaman
Alper'i kapatırız.
görürsünüz ne bir şey görürsünüz.
o, o zaman o zaman Açike'nin kamera açmadığı zamanlarda Mert kamera açıyor diyerek arttırıyor.
<chuckles> Evet.
<laughs>
<chuckles>
Yani olabilir, olabilir.
Bakacağız, bakacağız.
Bakacağız, aynen.
Evet. E, peki yayında neler yapacağız? Yani oyun içeriği olarak neler yapacağız? Bu, bu konuda neler düşündük?
Klasik olarak just chatting tabii ki her zaman olacak. Eee, bu aralar biz Valorant düzenli oynuyoruz.
Evet, ben
<chuckles> Evet.
Ya, o standart arkadaşlar.
<unintelligible>
Bıraktıramadım şu Valorant'ı ya.
<chuckles>
Bakın özellikle Valorant diyorum yani lütfen bırakın artık şu Valorant'ı ya.
Artık LoL yerine Valorant oynuyoruz arkadaşlar.
Maalesef.
Ee, bundan sonra Valorant ağırlıklı olacak yayınlarımız. Just Chatting biraz daha ağırlık vermeye çalışacağız. İçerik konusunda önerileri açığız. Minecraft'ı artık izleyicilerle birlikte oynayacağız. Ee, böyle Tam bina yaptık oley derken elinde bombayla gelen troll izleyiciler olacak ama yapacak bir şey yok. <laughs> Minecraft'ı böyle hep birlikte madene gideceğiz. Hep birlikte ev yapacağız. Böyle gezeceğiz, tozacağız.
Sadece Minecraft'ta özel değil aslında. Genel olarak tüm oyunlarda, eee, daha çok izleyicilerle oynamayı düşünüyoruz artık. Ama hani Minecraft'ta özel olarak şöyle bir şey düşündük biz. Minecraft'ta direkt hani, eee, yarışmalar yapalım. Hani aslında Minecraft oynarken de konuşmuştuk. Atıyorum, eee, ev yarışı, ne bileyim, maden yarışı gibi yarışmalar yapalım diye düşündük.
Tasarım mı?
Aynen, tasarım olarak. Ya da madende kim daha çok maden bulabilecek gibi düşün mesela, atıyorum. Tabii bu geliştirilecek fikirler ama hani genel olarak izleyicilerle etkileşimli, hani izleyicilerle birlikte yapabileceğimiz şeyleri düşünüyoruz.
Bence eğlenceli olur.
Bence de.
Bu dediğimiz oyunlar dışında da yine başka küçük oyunlar oynayabiliriz. Yine değişebilir. Bu arada artık oynayacağımız oyunları günün başında, yayın başlamadan önce Instagram'da hikâye olarak atacağım. Oradan da takip edebilirsiniz hepsini. O şekilde.
Artık
Ve arkadaşlar inanmayacaksınız, artık yayınların belli bir saati olacak.
<laughs> ben de tam onu diyecektim. <laughs> Artık yayınları daha düzenli ve belirli saatlerde yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Çünkü üç aşağı beş yukarı günlerimiz, saatlerimiz oturdu. Hani e, daha düzenli saatler olacak. Mesela şu anlık kafamızdan geçen yedi ile e, böyle on bir on iki civarında yayınları yapmayı düşünüyoruz. Gün olarak pazartesi ve çarşamba günleri yayın olmayacak. E, geri kalan her gün yayın olacak diye düşünüyoruz. Ama bunlar tabii güncellenebilir, değişebilir. Şimdiden bunu söylemiş olalım. Hani belki işini gücünü buna göre ay- ayarlayacak olanlar olabilir. Pazar günleri de beş ile on arası veya pazar günleri biraz daha uzun veya cumartesi günleri biraz daha uzun. Hani esnek saatler olabilir. Saat durumlarını tekrardan yine yayın öncesinde veya Instagram'da vesaire konuşabiliriz. Ee, yayınlar genelde artık dört saat beş saat civarı olacak ve hani önceki gibi böyle on saat, on beş saat, yirmi saat yayınlar olmayacak arkadaşlar. Bunları da tekrardan belirtelim. Ee, bunun yanı sıra yayınlara başlamadan önce şu an an itibariyle, yani biz şu an bu podcast'i on birinci ayın yirmisinde çekiyoruz. Discord rollerini sıfırladık. Anarşik düzene hepiniz boyun eğeceksiniz <laughs> falan diyerek.
<chuckles>
Hatta şu an Discord'dan bize yazıyorsunuz. Fakat biz cevap veremiyoruz. Çünkü aynı zamanda podcast çekiyoruz.
İşte az önceki mesaj bildirimi de muhtemelen oradan gelmiştir. Ee, şu an herkes aynı role düştü arkadaşlar. Sadece moderatörler dışında. Ee, moderatörlerimiz de şu anda Ecem'le Kaan. Onun dışında ee, başka moderatörümüz yok. Yani şu anda sadece rolleri olan bu üç kişi ve Ecem'le Kaan. Onun
Bu aynı zamanda hem Twitch hem, eee, Discord moderatörü olacaklar. Yani artık ayrım yapmıyoruz. Tamamen Discord ve, eee, Twitch'in moderatörleri aynı kişi olacak. Aynı kişiler olacak.
Yani ileride izleyici sayımız arttığında vesaire mod alımı yaptığımızda o kişiler Discord'da da mod olacak.
Tabii.
Tabii sadece roller hani böyle şey olarak kalmayacak. Ee, izledikçe yani yine yayının yeni haline tekrardan başladığımızda izlendikçe yine roller artacak, düzenlemeler olacak vesaire ama şu anlık tekrardan sıfırlamışız gibi düşünün. Her şey sıfırlandı gibi düşünün. Öyle bir Discord rollerini güncelledik. Haberiniz olsun.
Yeni Sprix dönemi gibi.
Bu arada Instagram'da aslında bahsetmediğimiz bir konu daha var. Instagram'da artık hem, e, yayınlar olacağı söylenecek hem de, e, hem Instagram'da hem Discord'da yapalım diye düşünmüştük bunu herhalde. Yayınlardan önce o gün hangi oyunların oynanaca-, oynanacağını da yazacağız.
Onu ben söyledim.
Söyledin mi? Aa, ben duymadım.
<chuckles> Olsun.
Detay verdim. Discord'da söylememişsindir.
Evet, onu söylemedim.
Bak nasıl detay verdim ama.
<chuckles>
Peki o zaman Alper Bey'e soralım. Alper Bey, Twitch'te nasıl bir değişiklikler bizi bekliyor ekranımızda?
Bu şey değil mi ya? Cumartesi sürprizi mi? Pazar şahanesi mi? Neydi o? Bir program vardı böyle. Tek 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 tek.
Şahane pazar.
Yok şey. Bunu bulursam koyarım buraya. Unutmayalım. Buraya bir koyalım onu. <laughs> Böyle yapınca şizofren gibi oldu çünkü.
Ben, ben bilemedim.
Ya böyle oluyor ya. Peki işte bilmem ne hanım, işte bilmem ne ile görüntülendiğiniz doğru mu falan diye soruyor. O da cevap veriyor falan.
Ha, magazin diyorsun.
Magazin magazin evet evet magazin programı.
Ha.
Onun gibi oldu hani böyle Twitch'te neler oluyor falan. <laughs>
Şahane pazardı galiba, evet.
Öyle bir şeydi. Cumartesi sürprizi mi? Şahane pazar. Belki de ikisi de ismi vardır programın, hani yıllara göre değişmiştir adları tekrardan.
Olabilir, olabilir.
Öyle bir şey olması lazım. Bilenler varsa yorumda <laughs> hemen şey değil mi, sürekli yorum yazdırıyor. <laughs>
Evet, Spotify'ın altına yorum atar.
Şu yorumlara, yorumları yazın lütfen.
<chuckles>
Lütfen yorum yazın artık.
Artık yorum yazın falan. Yok. O kadar değil.
Bakın Xss bot hepsini takip ediyor falan. <chuckles>
<laughs> Bir de tehdit ediyor değil mi?
<unintelligible> Hepsini okuyor ve ona göre mutlu, mutsuz oluyor yani.
Tabii.
Lütfen mutsuz olmasın.
Bak kızar size sonra, ondan sonra bana niye kötü davranıyor? Ben niye banlıyor yani filan.
Bana niye <laughs> Xss bana niye kötü davranıyor?
<chuckles>
<laughs> Yeni yeni forum başlığı gibi gerçekten. Evet, şimdi o zaman şöyle kısaca bahsedelim arkadaşlar. Twitch'te neler olacak? Arka planımız bir kere değişti. Ee, bununla ilgili hiç ipucu vermeyeceğim. <laughs> Yayın başlayınca görürsünüz. Ee, heyecanla bekliyorsunuz eminim falan. Böyle kendi kendine kurmuş değil mi? Ee,
Ama bence güzel oldu. Şimdi gerçekten güzel oldu arkadaşlar.
Hacı kendi hediyesi diye söylemiyor falan.
Ben de onayladım.
<laughs> Şey,
Ya, lütfen, lütfen hediyeden şey yapmayalım.
İpucu vermeyelim falan. Evet.
Yok.
Ee, yani Twitch'te genel olarak yukarıda hani az önce anlattığımız gibi bahsettiğimiz şeyler geçerli. Bunun dışında arka plan değişti. Yayın saatleri kısaca değişti. Ee, bir ufak daha güncelleme oldu. Artık e, yayında şarkı açamayacaksınız arkadaşlar. Herkes şarkısını kendi getiriyor. Ee, <laughs> şarkısı olmayanlar şarkı dilenebilir falan.
Beslenme kutunuza koyup getirebilirsiniz yayınlara.
Evet, beslenme kutunuza kendi sığacak, kendi dinleyeceğiniz kadar.
Ya direkt herkesin kendi müziğini kendi dinlemesini düşündük arkadaşlar. Hani Eee, hani sevmediğiniz müzik olabilir, şey olabilir. Herkes kendi içerisinde dinlesin. Kendi kendine dinlesin. Herkesin Spotify, YouTube müziği vesaire bir şeyleri var zaten artık.
Ya şimdi aklıma bunun üstüne şey geldi. Şimdi biz böyle hani yayınları bu kadar ara verip geri geliyoruz.
Hı hı.
Verdiğimiz karar artık şarkı açamayacaksınız falan. Böyle şey hani milyon dolarlık bütçesi olup organik hoşaf falan.
Artık mavi tikler ücretli arkadaşlar lütfen.
<laughs> Onun gibi hissettim.
<chuckles>
Evet, bir diğer detay da arkadaşlar artık Steam Avatars da aramızda olmayacak. Ee, çünkü çünkü hani ekranda biraz kalabalık yapıyor.
Charmander'ım.
Hani eğlenceliydi falan ama gerçekten ayarları çok yoruyordu bizi.
Pikachu'm.
Hani sürekli bir sorun çıkarıyor, sürekli bir şey ekliyoruz, çıkarıyoruz falan derken artık onun yerine daha çok yayın açmaya çalışacağız. Hani evet, yayınlar dediğim gibi öyle dört saat beş saatten çok öteye gitmeyecek. Öyle on saat yayın açmayacağız belki artık ama düzenli olacak.
E, ben nasıl gold'larını alacağım milletin?
Yani hacı artık <laughs> bilemiyorum.
O! Böyle olmaz ki.
Evet.
Slotumuz gidecek mi ki?
Her şey gidecek Steam Avatars içerisindeki ama
Hayır ama ku ku kumar kumar filan oradaydı.
Diğer Twitch'e ait olanı diyorum.
Twitch'e entegre olan Twitch'te kalır canım. Yani yine puan sistemi vesaire duruyor Twitch'in kendi sistemleri. Ama Steam Avatar sistemi olmayacak artık. Kedicikler ekranda yürümeyecek.
Bu arada eee, siz incelediniz mi bilmiyorum ama Twitch'e de çok güzel değişiklikler gelmiş.
Yani kısaca şöyle bir özet geçmek gerekirse neler var?
O kadar hatırlamıyorum. Özellikler geldiğini hatırlıyorum sadece.
<laughs> Özel geldi ama yani haberiniz olsun.
Yok, gerçekten şu an aklımda olmayan güzel değişiklikler vardı ama hani şu an, eee, aklıma gelmedi.
Ee,
Şey, yani bayağı bir özellik getirmişler aslında Twitch'e.
mukaddes mukaddes. Bu, bu, bu şeyin adı mukaddes olsun.
Mukaddes, mukaddes olsun, mukaddes.
Po- podca- podcast'in şeyi mukaddes olsun. Ee, ne ipucuydu değil mi bu? Aynen. Mukaddes olsun ipucu.
Twitch, Twitch çok mukaddes olmuş arkadaşlar.
<laughs> Ama şimdi bir dakika, podcast'in sonunu böyle kapatmak olmaz.
<chuckles>
Ee, bunun son saniye bunu söylersek podcast'in sonuna gelip direkt ipucu bulunabilir.
Olmaz tabii.
O yüzden e, biraz doldurmamız gerekiyor arkadaşlar. Ne konuşabiliriz?
Evet arkadaşlar şimdi, eee, bir sonraki podcast'te dediğimiz gibi gündemde konuşacağız ama bu hafta gündemde ne var?
Daha daha da.
<chuckles>
Evet, hemen açıp e,
Hemen açıp bakalım.
Evet.
<laughs> gündeme bakıyorum.
Alper arkadaşlar her zamanki gibi Ekşi Sözlük'e bakacak. Ben şu an görüyorum yani.
<chuckles>
<chuckles>
Ama bak şöyle bir şey var. Ekşi Sözlük'teki yazarların çoğu kötü olabilir, o olabilir, bu olabilir, içeride bir sürü troll olabilir vesaire. Ama şöyle de bir gerçek var. Ekşi Sözlük gerçekten çok hızlı çalışan bir platform. Yani bir yerde bir deprem olması, bir yerde bir haber olması, son dakika haberleri, o bu ve ulusal, hani sadece ülke içindeki değil, uluslararası her haberin buraya düşüyor olması Ekşi Sözlüğü benim için en azından en haber kaynaklarının en üstünde tutuyor.
Ya çok hızlı çalışıyor.
Ha ama içeriğin yanlış olması, yazılanların yanlı olması vesaire, hani kendi filtrenden geçirip süzüp analiz etmen gereken bir platform.
Ya evet.
Hani gözün kapalı güvenemezsin.
Ya, bence evet, çok hızlı, eee, şey yapıyor, haberler oraya düşüyor fakat filtresiz düşüyor. Filtresiz düştüğü için, hani, ben çok güvenerek bakmıyorum. Bu bir. İkincisi, eee, kendi alanım olduğu için sanırım, bilmiyorum. O sitenin arayüzünü görünce ben direkt siteden uzaklaşarak kaçasım geliyor.
Galiba bin dokuz yüz doksan dokuzda kuruldu ve hani iki bin ikiden iki bin üçten sonra bir daha hiç ellenmedi şeyleri diye biliyorum ama ne kadar doğru bilmiyorum.
Evet, yani, işte, <chuckles> kaşı koşarak uzaklaşasım geliyor ben o sistemi görünce. Yani, o yüzden de pek, hani, ne bileyim, bir ısınamadım yani ben o sisteme. Ben haber kaynaklarımı haber sitelerinden ya da Google'dan ya da bu, eee, telefondaki Bundle mıydı, Bungle mıydı? Öyle bir şey var işte, ondan bildirim geliyor.
Bak. <chuckles> Bundle, bundle evet.
<chuckles> Ha, Bundle.
Bundle, ha, hazır şeyken buradan da bahsedelim.
Tamam.
Bu arada hiç biliyorsunuz sponsor mu sponsor bize gelmez zaten de yani yine de bahsedelim. Bundle bu arada kullanmıyorsanız arkadaşlar öneririm. Hani bir yandan da öneri olmuş olsun. Ee, kendi özelleştirdiğiniz, ilgilendiğiniz konularla ilgili haberler, işte hava durumu, piyasa vesaire, işte ekonomi, teknoloji vesaire diye böyle özelleştirip sabahları günaydın mesajıyla birlikte, e, size bir sürü şey sunuyor. Hani haberleri takip etmek, gündemi yakalamak vesaire istiyorsanız telefonda kullanabileceğiniz, bilgisayarda var mı? Bilgisayarda da vardı sanırım ama hani telefon gibi böyle şeyi var mı bilmiyorum. E, uygulaması vesaire var mı? Sanırım yok, sadece tarayıcıda. Kullanabilirsiniz. Öneririm. Bayağı güzel. Tavsiye ederim.
Evet. Şimdi o zaman, eee, herhâlde podcast'in sonuna geldik arkadaşlar. Ben şimdi podcast'in sonunda, eee, bir a eee, arkadaşlarımıza bir sır vermek istiyorum arkadaşlar. Podcast'in içerisinde şifre var. Dinleyin bulun. Benden söylemesi.
Evet arkadaşlar, son önemli detayı da verip, e, podcast'imizi burada sonlandıralım. E, kuru yemişe yaklaşık otuz beş kuruş zam. <laughs> Yok, şaka bir yana. E, yayınımıza başlangıç günümüz, yani Sprix neyi demiştik en son?
Yeni başlangıç.
Yeni başlangıç mı?
Yok.
Ne demiştik Açı, sen demiştin.
Yeni başlangıç demiştik.
Podcast yayınlara dönüş.
Ha, yayınlara dönüş, evet. Sen de bir şey hatırlamıyorsun.
Hayır, bu podcast yayınlara dönüş de Sprix ikinci bilmem ne Sprix.
Sprix yeni dönemi dedim.
Ha, Sprix yeni dönemi aynen. Ee,
Ben şu an, eee, Discord'dan canlı bir bildirim okuyorum. Üçüncü dönüşmüş.
üçüncü dönüş müymüş?
Üçüncü tur dedi. Arda dedi. Eee, ilki Braidnator var ya or mu oymuş. İkincisi Sprix'miş. Üçüncü buymuş.
Evet. E, son dakika rejiden aldığımız bilgilere göre.
Güncel bir detay aldım ben. <chuckles>
<laughs> Ee, o zaman üçüncü Sprix dönüş günümüz tekrardan kutlu olsun. Günümüzde yayın açma günümüzü de Perşembe günü olarak düşünüyoruz. Instagram'dan yine son dakika güncellemeleri vesaire olmazsa Perşembe günü ayın yirmi dört Kasım'la birlikte tekrardan yayınlara döneceğiz arkadaşlar.
Yani ayın kaçı oluyor? yirmi dört Kasım oluyor sanırım.
Bu bilgiyi de burada sizlerle paylaşmış olalım.
Evet, eklemek istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar?
Peki ben son olarak bir şey sormak istiyorum arkadaşlar. Ee, bunu yalnız, e, arkadaşlarımıza sormak istiyorum. Yani izleyicilerimize sormak istiyorum. Bu podcast kaç günde editlenip yayınlanabilir? Yani bugün ayın yirmisi. Alper, senin tahminini alayım. Ne zaman yayınlanır bu?
Bence bir şey diyeyim mi? Biz bunu yarın hazır ederiz gibi hissediyorum ama.
Evet. Açıkçası sen ne diyorsun?
Ben de yarın diyorum. Ben de yardım edeceğim bu sefer. <chuckles>
Ben, ben salı günü diyorum arkadaşlar.
Yok artık, niye?
Yani bilmiyorum. İçimde geldi.
E gerçi salı günü iki gün sonra.
Bakalım kim haklı çıkacak.
Ha yok, bugün pazar, tamam. Biz bu arada yirmisi dedik ama
Bugün cumartesiydi. Evet, bu arada pardon. Evet, doğru. Biz yirmisi dedik ama aslında arkadaşlar, eee, on dokuzu diyebiliriz.
bugün on dokuz aslında.
Gece.
Saat on ikiyi geçti ama hani cumartesi diyebiliriz.
<chuckles>
Hatta biz podcast'i başlattığımızda ilk e, kayıt şeyiyle, tuşuyla birlikte on dokuzuydu. kırk dakikadır uğraşıyoruz.
Değildi galiba.
Yok yok on dokuzuydu.
Galiba değildi. Ya sen ne kadar kestiğimizi niye belli ettin şimdi?
<laughs> Ama şöyle, ilk bir tane başlattık, sonra ses ayarı için bir ara verdik, bayağı bir uğraştık ya, o yüzden hani biraz uzadı.
<chuckles>
Yani arada çok fazla kesme yok aslına bakarsan. Totalde kaç dakika oldu bilmiyorum totalde ama herhalde bir yarım saatlik şey vardır.
Bir, bir, bir çıkıyor beş dakika.
<laughs> Bir çıkıyor beş dakika.
<chuckles>
Evet, o zaman podcast'imizin sonuna geldik diyebiliriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Bay bay.